Malzemeler: bir su bardağı su, beş yemek kaşığı zeytinyağı, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki buçuk su bardağı un, sos için beş yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı kuru fesleğen, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı toz biber, iki diş ezilmiş sarımsak, süsleme için sekiz adet çeri domates, bir adet sivri biber, siyah zeytin, su, maya, şeker ve bir yemek kaşığı unu karıştırın, on dakika dinlendirin. Ardından yavaş yavaş unu ekleyin. Kıvam aldıktan sonra bir saat mayalanmaya bırakın. Mayalanan hamuru tekrar yoğurun. Pişirme kabına yerleştirin. Üzerini kapatıp on beş yirmi dakika dinlendirin. Daha sonra üzerine süslemeleri ekleyin. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakika pişirin.